Hepinize merhabalar güzel insanlar. Öncelikle nasılsınız? Umarım her şey yolundadır sizler için. Hızlı bir geçiş yapacağız. Yine ÇAN Physics iki bölüm sıfır nasıl çalışmalı adlı bir videomuz olacak. Bu finale özel. İlk başta materyallerimizi tanıtıyoruz. Bildiğiniz gibi yazılı materyallerimiz bu şekilde. Birincisi final özelinde Egetex Kaynak Kütüphanesi'nde bulabileceğiniz ki o meşhur sekmeyi açmamın daha iyi olacağını düşünüyorum. Second Semester, Physics iki ve işte Final Midterm diye ayrılan kısımda Final'ı seçiyoruz. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizin ayrıca soru çözümlerinin yer aldığı bir klasör ayarı var. Onun dışında All Final Problem Solutions adı altında bütün problemlerin yüz iki sayfalık çözümü, yirmi sekiz nokta dördüncü etkinliğe kadar bütün final bölümlerini içeren kitap kesiti. Burada ise yirmi sekizinci bölüme kadar var. Ve bizim kullanacağımız, temelinde işin kullanacağımız Çan'ın İngilizcesi ve Türkçesi şeklinde iki adet kaynağımız mevcut şurada. Şimdi yine dediğim gibi burada açık bir şekilde görebilirsiniz. Birkaç arada sürprizler yapabiliriz. <laughs> Hiç belli olmaz. Arada birkaç sürprizlerle yolumuzu aydınlatabilmeye çalışabiliriz belki. Şimdi oynatma listelerimiz vardı hatırlayacak olursanız. Fizik iki adına yine kaynak kütüphanemiz bu şekilde erişime açık. Büyük ihtimalle sağ üstte koyarım veya oynatma listesini eklerim zaten. Ahmet Keleş hocamızın, e, listesinde nereye kadar gelmemiz gerekiyor? Kapasitanslardan başlayarak tahminimce şeye kadar. E, Faraday'ın kendisi dahildi diye hatırlıyorum. Oraya kadar. Burası nispeten daha kısıtlı bir, e, oynatma listesi. Necati çok karışık ve yoğun gidiyor. Yani burada baksanız, nereden baksanız şuraya kadar gidiyor yani bu alternatif akım devrelerine kadar. Maxwell'ler falan filan. Momentum yok zaten. Onun için rehber mühendisi kullanmanızı tavsiye edebilirim. Rehber mühendisi de Gauss yasasının bulunduğu yerden on üçüncü videodan yaklaşık olarak kırk birinci videoya kadar manyetizma yasası dahil. O şey halkasal kısım yok sadece. Düz iki paralel teldeki, e, Biot-Savart yasasına göre çözüm veya manyetik alanın içindeki, e, hareket dahil olmak üzere bu şekilde özetleyebiliriz burayı. Burada toplamda yani kaç dedik? on ikiden yok on üçten on üçten yirmi dokuz video olacak şekilde kırk bire kadar. Aynen öyle. Burası bu şekilde. Edit Text'i açıkladık zaten. Ya burada ekstradan başka söyleyeceğimiz bir şey yok ders çalışma adına. Fizik ikiye çalışma adına. Henüz başlamadıysanız veya başlama yolundaysanız veya başladıysanız ve kafanız karışıksa, ortalarında oluyor çünkü fizik iki söz konusu olunca. Ee, bu şekilde faydalanabileceğiniz oynatma listede mevcut ve benzer nitelikteki konulara göz atabilirsiniz. Nasıl çalışmalı adlı kısım bu kadar. Nispeten hızlı geçiyorum burayı. Asıl birinci bölüme geçiş yapmak üzere. Görüşünceye dek hoşça kalınız.